Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Nohutlu, ekşili bulgur köftesi tarifimi sizlere paylaşıyorum. Ön aşama olarak 1 su bardağı nohudu, 1 çay kaşığı da tuz koyaraktan suyu kaynatmadan sadece böyle sıcak hale gelen suda bekletiyorum. 3-5 saat kadar beklettim. Ve nohutlar biraz şiştikten sonra düdüklüde tahmini miktar şöyle su koyunca yaklaşık 45 dakika kadar düdüklüde haşlandıktan sonra süzdüm. Ve bulgur köftesi için olan malzemeler 2 su bardağı kısırlık bulgur, büyük bir soğanın yarısından bir tık azı, 1 adet yumurta, un var, 2 dolu yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı biber, 1 yemek kaşığı domates salçası ve baharatlarımız var. Onların da miktarlarını ve hangi baharatlar olduğunu kaşık kaşık bardak ölçülerini ben açıklamalara yazıyorum. Derin kap içerisine 2 su bardağı kısırlık bulguru koyduk ve kaynamış su 1 su bardağı da yine 200 milimlik su bardağı ile de sıcak su koydum. Şöyle karıştırıyorum. Üzerinde kapatıyorum ki 10 dakika kadar beklesin. Bu arada ben kuru soğanlarımı robottan çekiyorum. Daha doğrusu bir adet büyük kuru soğanın yarısından bir tık azını kullanıyorum. Çoğul kullandım. Kusura bakmayın. Çok da sulandığı için şöyle suyunu da sıkaraktan bir tabağa aldım. Zaten saniyeler içerisinde ince hale geliyor. Hemen bulgurlarımız da bir tık daha şişmişti, beklemişti. Gördüğünüz gibi salçasını, sıkılmış suyu olan kuru soğanı, baharatları ve 2 dolu yemek kaşığı unu da koyuyorum. Unu daha sonrasında koyuyorlar. İlk başta böyle yoğurduktan sonra ben gördüğünüz gibi en başından koydum. Bu şekilde yaparsanız da yine aynı sonucu almış oluyorsunuz. Ayrı ayrı uğraşmaktan. Ben bu şekilde bu yöntemle yapıyorum. Şöyle daha yakından sizlere yoğurma aşamasını gösteriyorum. Tüm malzemeler birbirine karıştıktan sonra tabii ki bir müddet yoğurmuştum. Bir su bardağı da sıcak su ile yine tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda yarım saat kadar yoğurma işlemini yaptım. Tamamıyla bulgurlarımız yumuşak hale gelene kadar, ezilene kadar bu işlemleri devam etmemiz gerekiyor. Yoğurup bir su bardağı suyu yoğurup yoğurup yine ara ara koyuyorum gördüğünüz gibi. Ve yarım saatin sonunda da artık sizlere şöyle gayet yumuşak, mükemmel kulak memesi de yumuşaklığında bir dokuya sahip hamurumsu gördüğünüz gibi bulgurların Malzememizin bu hale geldiğini gösteriyorum. Ve hemen yuvarlama işlemine başlıyorum. Misket büyüklüğünde yuvarlıyorum. Bir hayli de aslında o kapta bir hayli malzeme var idi. Bu yüzden nohut büyüklüğünde de yuvarlayabilirsiniz. Hani daha küçük olacak şekilde de yuvarlayabilirsiniz. Ama ben çok fazla uğraşmak istemediğim için misket büyüklüğünde yuvarlama işlemini gördüğünüz gibi yapıyorum. Kamerayı kapattıktan sonra da baktım bulgurlar artık böyle parçalanmaya başlıyor. Bir kaseye ılık su koyaraktan, elimi de suya batıraraktan yapışmasını sağladım. Sizler de o şekilde yuvarlama işlemini yapabilirsiniz. Yoksa hani bir müddet sonrasında yuvarlanmıyor. Ve gördüğünüz gibi hazırladım köftelerimi. Nohutlarım da haşlanmış, o da bekliyor. Bu arada yemek için kuru soğanımı şöyle çok büyük olmadan küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. İki diş de orta boy veya büyük boy da kullanabilirsiniz. Sarımsak kullanıyorum. Onları da ince olacak şekilde doğruyorum. Ve doğradıktan sonra tencereye şöyle yarım çay bardağı civarı tahmini miktar koydum ama sizler yarım çay bardağı, 100 milimlik yarım çay bardağı ile o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı da domates salçasını soğanlar cansız hale geldikten sonra ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Ve ben toplamda kamera açıkken 6 su bardağı 200 milimlik su bardağı ile 6 su bardağı sıcak su koydum. Ama bulgur köftelerini de koyduktan sonra çok aşırı katı kıvam olunca bir su bardağı daha ilave ettim. O hani pişme aşamasından sonra toplamda 7 su bardağı sıcak su koymuş oldum. Ve bir küçük limonum var. Onun da tümünü sıkıyorum gördüğünüz gibi. Sizler limonunuz büyük ise yarısını sıkabilirsiniz. Veya böyle daha ekşili seviyorsanız tümünü de sıkabilirsiniz. Şöyle sıkmış olduğum limon suyunu koyuyorum. Baharatlarını koyuyorum. Açıklamalara yazacağım hangi malzemeleri hangi aşamada koyduğumu. Ve haşlanmış olan nohudu da koyuyorum. Nohut bir tık böyle yumuşadıktan, daha güzel yumuşadıktan sonra da bulgur köftelerini koyacağım. Şöyle sizlere de daha yakından gösterdim. Rengi çok güzel. Biber salçası ve domates salçası ile böyle rengi çok güzel, böyle turuncu bir renk almıştı. Şöyle yuvarlak halini dağıtmadan, yuvarlak kısmını bozmadan yavaş yavaş elimle tencereye boşalttım gördüğünüz gibi.
Şöyle birkaç dakika sonrasında da kurutmuş olduğum maydanozu koyuyorum. Sizler tazesinden koyabilirsiniz. Ben her zaman için elimde tazesi olmuyor. Hemen çürüyü veriyor. O yüzden ben kurutuyorum maydanozlarımı. Şöyle dokusunu da gösteriyorum sizlere. Suyun da ne kadar güzel, özlü, kıvamlı bir su olduğunu sizlere kaşık ile gösterdikten sonra artık en son servis aşamasına geçtim. Akşam vakti olduğu için artık ışıkla da çok aydınlık ve verimli bir çekim olmadı. Artık kusurlar affola diyorum. Olduğu kadarıyla da sizlere bu tarifimi paylaşmış, çekmiş oldum. Akşam vaktinin, akşam ışığının azizliğine uğradım ama görüyorsunuzdur zaten dokusunu mükemmel, hiç çatlamadan, dağılmadan, parçalanmadan bulgur köfteleri nohut ile birlikte de büyük uyum, büyük lezzet oldu. Videonun da sonuna geldim. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Bu harika, bu lezzetli tarifi daha çok kişiye ulaşması için de sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlerken like atalım. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.